Eşim sürekli kumar oynuyor, evdeki huzuru mahvediyor. Bu durumu nasıl düzeltebiliriz?
Kocanızı dövmek, atışmak, karşılıklı birbirinize küfürleşmek, saygısızlıklar yapmalar. İnsanlar boşluğa düştükleri zaman ya içki içerler ya kumar oynarlar. Bu bağımlılıklardan kurtulmak istiyorsanız benden iflah olmaz, geçmez, içeyim de geçsin. Nereye geçiyor? Kurtarabilmek için uğraşacaksın. Olmuyorsa eller yukarı. Kendinize bakacaksınız. Ne dedik demin? Bakarsan bakmazsan daha olursun. Tek kelimeyle siz maalesef. Merhaba, ben Selin Karacehennem, evlilik ilişki terapistiyim. Kitabımı okuyor musunuz bilmiyorum. Her yerde satılıyor, internette bile satılıyor. Bizden de alabilirsiniz. Online olarak danışanlarıma hizmet veriyorum. Herkes çünkü bana çok Almanya'dan, Avrupa'dan ve de Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu gibi yerlerden de çok telefon geliyor. Artık İstanbul'dakiler bile online olmasını tercih ediyorlar. Beni tanıyanlar zaten görüntülü olarak konuşuyoruz. İstediklerini soruyorlar. Randevu alıyorsunuz önce. Randevuyu ben benim şeyim, yardımcım mı diyeyim, ne diyeyim, <laughs> ben de şaşırdım, sekreterim diyelim. O sizle konuşuyor, size uygun bir zaman bana da uygun geliyorsa randevu yapıyoruz ve online olarak benimle görüşüyoruz. Ha yok, teke tek karşılıklı görüşeceğim diyorsanız o da olabilir ama hem size zor hem bana zor. Yani kalkacaksınız şu kadar mesafede, bak sanki karşımda gibisiniz. Zaten biliyorsunuz, görüşüyoruz. Evlilik terapisi 4 seans, ilişki terapisi 3 seans veya şahıslar kendileriyle ilgili problemleri benimle paylaşmak istiyorlar. Onlara da yardımcı oluyorum. Genellikle nasıl bulurum, nerede bulurum, şöyle bir sevgilim var, bana şunları yapıyor, ne yapayım filan. Tabii sevgiliyi getiremediği için kendileri soruyorlar. Onların hepsine cevap veriyorum. Çocuk terapisi de yapıyorum ama biliyorsunuz ben her şeyi yaparım demek parçalanmak demek. Aile terapisi içinde tabii ki çocuklar da var. Yani her türlü konuda yapabildiğim kadar benim mevzumun içindeyseniz size yardımcı oluyorum. Evet, şimdi vakit geçirmeden hemen suallere geçelim. Sizin suallerinizi unutmayın.
İzleyicimiz şöyle demiş Selin Hanım. Eşim sürekli kumar oynuyor, evdeki huzuru mahvediyor. Bu durumu nasıl düzeltebiliriz? Yoksa ben mi aşırı tepki veriyorum?
Hayır, aşırı tepki olur mu?
Çok fazla bağımlılık, içki içmek, kumar oynamak, bunlar bağımlılık. Bu bağımlılıklardan kurtulmak istiyorsanız Amatem diye bir devletin açtığı çok iyi bir yer var. 3 hafta kalıyorsunuz. Hem ilaç hem de 3 haftada insanların aşırı bağlanmaları, bir şeye müptela olmalarından kurtulma süresi. 3 haftada insan unutabiliyor. 3 haftada insan yapmaması gerekenleri, ne bileyim sigarayı bilmiyorum ama içki ve kumar alışkanlıklarından kurtulabiliyor. Onun için tavsiye ederim. Bunları yapın. Dünyanın en zor şeyleri bunlar. Ona ayak uydurmaya çalışmak ayrı bir zor. Dolayısıyla kendinize acıyın. Yani bir insanın kendine bakarsan bağ, bakmazsan dağ oluyor. Yapmayın çocuklar. Yemeniz, içmeniz, gezmeniz, ruhsal sağlığınız, her şeyi kıvamında bırakın. Geç yaşlanın, sıhhatli olun, acı çekmeyin ve her geçen gününüzün kıymetini bilin. Şimdi bakıyorum efendim ileride inşallah mutlu olurum. Yok, her an mutlu olmaya bakacaksınız. Bu demek değil ki duyarsız olacaksınız. Bu demek değil ki alakanız olmayacak, bencil olacaksınız. Hayır, öyle demiyorum. Her şeyin tadında, tuzunda, yerinde bakılacak. Unutmayın bu sözümü. Evet.
Peki kumar oynamak sonradan geliştirilebilen bir alışkanlık olabilir mi?
Çok büyük bir şey çocuklar, bir tutku. Kötü bir tutku. Yani bundan kurtulmak gerekiyor. Kumar sizi de etrafınızdakileri de herkesi de çok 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 üzen bir hadise. İçki de aynı şekilde ama içkiden kastım yani küfelik demiyorum size olun. Ama içki içtiğiniz zaman haftada 21 bardağın üstünde, şöyle şu büyüklükteki 21 bardağın üstünde içtiğiniz zaman siz prensip olarak içkicisiniz. Aa, ben ne içiyorum canım, işte arada sırada sosyal içicilik başka şey, ona bir şey söylemiyorum. Ama git her gece devamlı 3 bardak ve üstünü içiyorsanız resmen ve alenen içki müptelasısınız. Onun için bundan kurtulmak için kendiniz yapamıyorsanız üzüntüler, sıkıntılar buna başlatır. O da şişede durduğu gibi durmaz. Kumar da aynı şekilde oynadıkça kaybedersiniz, kaybettikçe oynarsınız. Yazık olur. Ailenize, kendinize, çocuklarınıza değmez. Onun için bundan kurtulmanın yolu dediğim gibi o Amatem denilen yere gideceksiniz. Orada ya içeride 3 hafta kalarak kurtuluyorsunuz yahut dışarıdan da oluyor. Çünkü iş adamları falan da var. Dışarıdan da oluyor. O dışarıdan olduğu zaman Çok emin değilim nasıl olduğunu ama şey yapıyorsunuz yani orada da ilaçlarla ve çıktıktan sonra içkiciyseniz mesela kolonya kokusunu bile almayacaksınız. Sakın unutmayın bu sözümü. Kumar da aynı şekilde. Arkadaşları değiştirecekler, çevreyi değiştireceksiniz ve kendinizi bundan kurtulmak için iradenizi kullanacaksınız. Hiçbir şey çok kötü alışkanlıklar. 3 haftada geçer ama doğru düzgün bir şey alacaksınız, yardım alacaksınız. Evet.
Peki eş tedavi olmayı kabul etmiyorsa bu hanımefendi ne yapmalı?
Hiçbir şey yapamaz. Bir insan istemedikçe, kendi isteğiyle razı olmadıkça hiçbir şey yapamazsınız. İster kumar, ister içki, ister sigara, ister şu, ister bu. Allah korusun beyaz zehirden bahis bile etmiyorum. Yani onlar beni mahvediyor böyle gördükçe. Bir insanın nasıl mahvolduğunu. Bu resmen kendini öldürmek, yavaş yavaş zehirliyorsun. Yapmayın çocuklar. İnsanlar üzüldüğü zaman içki içerek, kumar oynayarak ya da bir şeyler alarak olmaz. Hiçbir şekilde olmaz. Ne var yani? Üzülüyorsanız böyle yas tutarak olmaz. Bunlarla tedavi olamazsınız. Üzüldüğünüz şeyin ne olduğunu görmek için istiyorsanız aileden kaynaklanıyorsa evlilik terapisine geleceksiniz. Evlilik terapisinde size evlilik terapisti yardımcı olacak. Kendisini aşan bir durum varsa, ben öyle yapıyorum. O zaman psikiyatriye yönlendiriyorum onları. Ben her şeyi yaparım, sana da psikoterapi yaparım. Evet yaparım ama niye yapayım? Senin benim dediklerimi yapmıyorsan psikiyatriye gideceksin. İlaç mı alacaksın, ne alacaksın? O sana söyleyecek hepsini. Yani şunu demeye çalışıyorum. Kendinize bakacaksınız. Ne dedik demin? Bakarsan bakmazsan daha olursun. Sadece sen olmuyorsun. Çoluğun, çocuğun, karın, kocan neyse hepiniz gümlüyorsunuz. Yani üzüldüğünüz zaman üzüntüyü unutmak filan öyle olmaz. Onu için, bunu için, kötü şarkı, bilmem ne şarkılar dinleyeyim, kendimden geçeyim, naralar atayım. Hayır, hayır böyle değil. Kuvvetli olacaksın. Yapmayacağım, bitti. Ama Selin Hanım biz belki sizin kadar kuvvetli değiliz. Kuvvetli değilsen yardım alacaksın. Nasıl kuvvetli olunur? İnsan kendi kendine hükmeder. Bazı şeyler doğru değilse yapmayacaksın. Yapmamak için çare arayacaksın. Ayrılmaksa evlilik terapisine giderek ayrılıyorsan ayrılırsın. Yok sana diyorsa ki doktora gideceksin, psikiyatra gideceksin, gideceksin. Bu şekilde kurtulmanın yollarını arayacaksın. Benden iflah olmaz, geçmez, içeyim de geçsin. Nereye geçiyor?
Uyuyorsun, kötü. Ertesi gün kalkıyorsun, başın ağrıyor. Değer mi? Sosyal içiciliği de çok tuttuğum yok. Hadi bilemedim bir bardak ama unutmayın, bir haftada 21 bardak ve üzeri tek kelimeyle siz maalesef içki müptelasısınız. Bunun da kurtulma yolu 3 haftadadır. Kendi başınıza yapamazsınız. Muhakkak yardım alacaksınız. Evet.
Yani kumar bağımlısı bir eşle çok uzun süre bir evlilik sürdüremeyebiliriz.
Yapamazsın zaten. Ne kadar alttan alsan, ne kadar yardımcı olsan, ne kadar kötü günlerde de iyi günlerde de biz karı kocayız falan yapabileceğini yapacağın olmuyorsa çaresi yok. Çünkü sen bu hayata bir kere geliyorsun, 3 kere gelmiyorsun. Bunu ne çocuklar için, ne karşı taraf için, ne kocan için, ne karın için harcamayacaksın. Kurtarabilmek için uğraşacaksın. Olmuyorsa eller yukarı. Başka yapacak bir şey yok. Kendinizi düşünün. Yani bu kumar ve alışkanlık, kötü alışkanlıklardan kurtulmak son derece üzücü. Eve geç gelmek, dışarıda içiyorum, evde içmiyorum. Seni bekleyen karın var orada, çocuklarım var. Geliyorsun kendinden geçmişin, en ufak bir şeyde bağırmaya, kızmaya başlıyorsun. Sonra da ben ne yaptım ya, ben küfelik miyim? Yani illa küfelik mi olacaksın? Küfe olmadan da insanlar çok fena halde hayatı mahvediyorlar. Kendi hayatlarını da, karısının, çocuklarının hayatını da. Tavsiyemdir kumar da, bir takım şeyleri içmek de, bağımlı olmak çok kötü. Yapmayın, sakın yapmayın. Normal yol neyse onu yapın. Yani olması gerekeni yapın. Çok çabuk insan bağımlı olabiliyor. Çok çabuk insan bu bağımlılıktan çok çabuk kurtulamıyor. Size dediğim gibi minimum 3 hafta oluyor ama hakiki anlamda yerinde bir şey göreceksiniz. Ben gitmeyeceğim. Evlilik terapisine bile getiremiyor kadınlar kocalarını. Benim bir problemim yok, senin problemin, sen git. Niye? Ben yalnız mı yaşıyorum? Sen ne yaşıyorum? Dolayısıyla sen de geleceksin. İkimiz beraber geleceğiz. Aynı çatının altında, aynı yatakta, aynı çocukların ebeveyniyiz. Yani şimdi benden mi kaynaklanıyor diye gideceğim. İkimiz de gideceğiz. Herkes kendine düşeni yapmaya çalışacak, kurtarmaya çalışacak, mutlu olmaya çalışacak. Yani bundan olmaz diye yok. Bu hastalandığı zaman ay ben nasıl öleceğim, ilaç da içmeyeyim, doktora da gitmeyeyim demek gibi. Kurtarabileceğin yere kadar gideceksin. Bundan sonrası artık yapabileceğinin üstüne çıkıyorsa ona karışamaz. Kimse karışamaz. Ama bir şeyi istememek, reddetmek, evliyseniz sizin şeyinizi hem karınızı hem çocukları hem kocanızı neyse düşüneceksiniz. İhanet de aynı şekilde. Öyle başkalarına bakmak. İnsanlar, şunu da söyleyeyim.
Boşluğa düştükleri zaman ya içki içerler, ya kumar oynarlar, ya çok yemek yerler, ya deliler gibi alışveriş yaparlar, ya depresyona girerler. Yani unutmayın, ilaçlarla, şunlarla, bunlarla kendinizi olmayacak yollardan bir takım şeylerle oyalamadan her türlü konuda yardım alacaksınız. Ve dediğim gibi yani boşluğa düşmeye başladığınız zaten uzaklaşmanızdan belli olur. Beraber seksüel bir şeye girmezsiniz, görmek istemezsiniz, dinlemek istemezsiniz. A dese bağırırsınız, B dese bağırırsınız, evde huzursuzluk yaratırsınız. Ben böyleyim diye geçiştirmek yok, yersen demek yok, çekmiyorsan işte kapı işte bilmem ne demek yok. Karınızı veya kocanızı dövmek, atışmak, karşılıklı birbirinize küfürleşmek, saygısızlıklar yapmalar katiyen kabul etmiyorum. Her şeyin bir kurtulma yolu vardır. Mutlaka her türlü çareyi arayacaksınız ta ki her şey yoluna girene kadar. Bugünlük de bu kadar olsun. Çok sevgi ve saygılarımla çok iyi günler diliyorum size.